Erdem Gül hattaymış. Peki. Yanlış alarm. Erdem, geçmiş olsun.
Ya teşekkür ederim. Teşekkürler.
Vallahi iyi.
Hepimize geçmiş olsun.
Hepimize geçmiş olsun.
Basın özgürlüğü bakımından evet.
Evet, hepimize geçmiş olsun. Çok sancılı bir süreçti. Siz belki içeride mümkün olduğu kadar gazetelerden görebildiniz ama dışarıdaki insanlar açısından da çok motivasyonu bozan, can sıkan bir durumdu elbette. Çıkışınız herkes için umutlu bir başlangıç diye nitelendirilebilir. Ne yaptın dünden beri? <laughs> Bize o istersen söyle.
Zaten şöyle 6 saat dün akşam itibariyle 18 gibi Anayasa Mahkemesi kararı çıkmıştı. Biz tabii televizyonlardan bir süre sonra dışarıya gelenleri görmeye başladık. Ama 9 saatlik bir süre aldı cezaevinden çıkış, net olarak artık çıktınız dedikleri itibariyle saat.
O son birkaç saat zor geçmiştir herhalde, değil mi Erdem?
Zor geçti tabii. Daha doğrusu zor yerine heyecanlı demek lazım.
Heyecanlı geçti. Evet.
Değişik bir heyecan biçimiydi o. Çünkü artık tahliye olmuşsunuz. Bir de orada dışarıda bekleyen insanların varlığını görmeye başlamamız değişik bir heyecan biçimi. Çünkü ikimiz de daha önce hapis görmediğimiz için böyle bir heyecanın ilk kez <laughs> hayatımızda vuku buluyor olması takdire şayan.
Çocuklar da kapıda mıydı Erdem?
Kapıdaydı, ben televizyondan görmüştüm görüntülerini. Dolayısıyla onlarla da kavuşacağım an gibi bir heyecan da vardı ayrıca.
Nasıllardı? Bugün aslında koştururken gördüm Cumhuriyet Gazetesi'nde keyifleri çok yerindeydi.
Çok iyiydi çünkü bizim evde daha çok 25 Mart'taki mahkemeye endeksli bir takvim işliyordu.
İşliyordu.
Dolayısıyla hani Anayasa Mahkemesi'nin bu araya giren olumlu kararı tabii ki çok süper bir sürpriz oldu.
Teşekkür ediyoruz Erdem. Can da yanında herhalde. Onunla da bir iki cümle de onunla edelim.
Yanımda verebilirim tabii ki. Tamam, ben teşekkür ederim, veriyorum.
Teşekkürler, sağ ol.
Alo.
Can Dündar.
Yavuz selamlar.
<laughs> Hoş geldin.
İyi yayınlar olsun. Hoş bulduk.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Hoş geldin. Geçmiş olsun. Bugün gördüm gerçekten yüzünün güldüğünü, keyfinin yerinde olduğunu, bizi de mutlu eden bir tabloydu.
Çok teşekkür ederim. Olmaz mı?
Gerçekten özel bir durum, güzel bir durum, değil mi?
Olmaz mı? Evet, aynen öyle ya. Evet.
Neyi özlemişsin en çok?
Yani biraz sizlerin... Evet.
Neyi özlemişsin en çok?
Vallahi duvara çarpmadan yürümek bir defa <laughs> yani karşına bir duvarın çıkmadan yürümesi, hele duvar yerine sevdiğin insanların karşında olması ve onlara sarılabilmen bir mucizeymiş yani. <laughs> Herkese tavsiye ederim. İlk gördükleri, sevdiklerine sarılsınlar yani. <laughs> Sonra duvarla karşılaşmak ağır oluyor.
Ama işte olmayınca daha çok anlaşılıyor, değil mi? Veya yapamayınca anlaşılıyor.
Anlaşılıyor. Bunu da anlamış olduk. Evet yani bu da bir şey, şans yani bir anlamda.
Hiç umutsuzluk oldu mu Can cezaevindeyken?
Ya şöyle aslında çok ilginç bir şey. Bizim mesaimizin önemli bölümü ziyaretimize gelen vekil, milletvekili ya da aile mensuplarını teselliyle geçti. Yani onlara umut vermeye çalışarak, üzülmeyin, vallahi daha iyi olacak demeye çalışarak. Bu yani ironik, komik görünüyor ama hakikaten enteresan. Belki biraz cezaevi ziyaretçisi olmanın şey
Bir telefonda sıkıntımız var herhalde. Bakalım gelecek mi? Çünkü yoldalar ve onlar da yayına gidiyorlar. Bugün gördüm gerçekten çok ciddi bir telaş içindelerdi. Çok gelen giden var elbette. Bütün onlarla konuşuyorlar. Aynı zamanda yazısını yazıyor, yayınlara yetişiyor, canlı yayınları var. Herkes tabii Can Dündar'la Erdem Gül'ün yüzlerini görmeye çalışıyorlar bu süreçte. Şu anda da yayına giderken kendilerini yakalamıştık ve yolda olduğu için de telefonda küçük bir arıza çıktı gibi görünüyor. Ne diyor Can Dündar? En çok duvara çarpmadan yürümeyi özlemişim, onu gördüm, onu anladım diyor. Özgürlüğün aslında anlamını bu şekilde ortaya koydu Can Dündar. Şimdi yeniden telefon attığımızda. Can, yoldasın, yayına gidiyorsun biliyorum ama çok küçük bir...
Aynen. Ya şey söylüyordum, yani bir tür taziye evine gider gibi haklı olarak belki de insanlar yani böyle bir hüzünlü bir çehreyle geliyordu birçoğu.
<laughs> Evet. Evet.
Ve biz onlara yani biz aslında öyle hissetmiyorduk içeride. Yani tersine hani ziyaretçiniz geliyor ve çok mutlu oluyorsunuz. Hani büyük bir coşkuyla gidip onlara ya o kadar da kötü bir durum <laughs> yok aman üzülmeyin.
<laughs> Tam ters.
Tersine üzülmek yetmez, bir şey yapmak lazım falan diye şey yapmak zorunda kaldık.
Ya.
Onun dışında yani çok moralsiz değildik açıkçası. Hakikaten birbirimize de çok güç verdik Erdem'le.
İddianameyi gördüğünde ne düşündün? Yani böyle bir iddianame bekliyor muydu gerçekten?
Çok sevindim. Yani çok itiraf edeyim ki beklemiyordum.
Biz üzerine çok konuştuk da arkanızdan da çok konuştuk doğrusu. Onun için söylüyorum.
Ya doğrusu beklemiyordum. Daha doğrusu o kitabı ben çıkarmak istiyordum. Yazıları toplayarak bir şey düşünüyordum hakikaten. Savcı benden önce davranmış. Hani önce ilk tepkim ya bizim kitabı el koymuş gibi oldu. Fakat açıkçası biraz daha zeka bekliyordum. Ne bileyim hani bir gizli tanık bulurlar, bir yerden çekilmiş. İşte öyle şeyler yapıyorlar ya, yüzünü karartıp işte hani işte şu kadar parayı bavul içinde aldığını iddia eden filan, yani öyle şeyler bekliyorduk.
Evet.
Her türlü hinlik bekliyorduk itiraf edeyim ki.
Doğru.
Biraz ustalarından az şey öğrenmişler gibi geldi bana.
Ayrıca o iddianamede yazı tarihleri bile karıştırılmış. Yani o kadar özensiz ki yani mesele.
Ya evet, evet, evet. Biraz yalap şap olmuş. Yani biz kendimize daha iyi bir iddianameyi yakıştırıyorduk, öyle söyleyeyim.
<laughs> Peki, çok teşekkürler. Fazla da yormayayım seni.
<laughs> Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar olsun ya.
Yayına çıkıyorsunuz. Fox TV'de anlatacaksınız herhalde daha detaylı bir şekilde.
Evet. Fox'ta olacağız. Evet.
Biz dinleyenlere de onu duyurmuş olalım.
Evet.
Çok teşekkürler Can.
Çok teşekkürler. Sağ olasın Yavuz.
Tekrar geçmiş olsun.
İyi yayınlar olsun.
Hoşça kal. Sağ ol.
Sağ olun.